İşte karşınızda parça demeyelim de bir paragraf var. Okuyayım önce. Bilmediğiniz kelimeler varsa onları bir tekrar edelim. Fark ettirmem gereken yerleri fark ettireyim. Ondan sonra da çeviriyi size bırakayım. Bir yapmaya çalışın, sonra da bana çevirin. Evet. Tim and Bob went. Hocam went kelimesini tanıdınız mı?
Az önceki go değil mi?
Tamam. Heh, nasıl ama?
Evet.
Neyi ama? Anlamını sormadım hocam.
İkinci hali fiilin.
Yani ikinci halden kastımız fiilimizin geçmiş zamanlı hali kuralsız. Yani ikinci hali doğru. Went to London early yesterday morning because. Hocam dikkat. Because diye bir bağlacımız var. Kendinden önce gelen cümleyle kendinden sonra gelen cümleyi birbirine bağlıyor. Because ve çünkü anlamına geliyor. Because they were going to attend an important meeting there. There kelimesinin anlamı orada demek hocam. Orada. However. Evet. However da bir bağlaçtır. Ancak demek. Ya da çok zorlarsa ne yazık ki anlamına da geliyor. Hatta however fakat anlamına da gelebiliyor. Evet. However, siz burada ancak deyin. Daha an, güzel bir anlatım olsun. The committee postponed the meeting. Postpone. Evet, bakıyorum şimdi hocam. Bakıyorum. Fiilimiz postpone. Evet. Ne almış? Takı almış. D takısı. Geçmiş zaman takısı. Peki fiilden önce herhangi bir yardımcı fiil var mı? Yok. Evet. However, the committee postponed the meeting so. İşte bağlacımız geldi tekrar. Bağlacımız iki tane cümleyi birbirine bağlıyor. Kendinden önceki cümleyle kendinden sonraki cümle. So, böylece demek. Ha, bu yüzden demek. Bu nedenden ötürü demek. They returned. Evet, returned. Returned. Fiilimiz return fiili E D takısı aldı saygıdeğer hocam. Geçmiş zaman takısı. Kontrol ediyorum. Evet, fiilden önce herhangi bir yardımcı fiilimiz yok.
Fiilden sonra da başka bir fiil yok. Güzel. So they returned together to Manchester in the afternoon. Evet, in the afternoon saygıdeğer hocam kalıp bir ifadedir. Öğleden sonra demek. Bak, in the afternoon kalıp bir ifadedir. Öğleden sonra demek. Ve bir kalıp ifade daha geldi değerli hocam. On the same day. Türkçe karşılığı aynı gün demek. Aynı gün. Şimdi bu paragrafı bir daha okuyorum baştan sona ve sizin bu paragrafı Türkçe'ye çevirmenizi istiyorum. İster yazarak çevirin, ister biraz şöyle bir düşünün, sözlü çevirin, tercih sizin. Tim and Bob went to London early yesterday morning because they were going to attend an important meeting there. However, the committee postponed the meeting, so they returned together to Manchester in the afternoon on the same day. Buyurun değerli hocam, bekliyorum.
Tim ve Bob dün sabah erkenden Londra'ya gitti. Çünkü orada önemli bir toplantıya katılacaklardı. Ancak komite toplantıyı erteledi. Bu yüzden aynı gün öğleden sonra birlikte Manchester'a geri döndüler.
Aynen öyle. Hatta geriye gerek yok. Döndüler bile diyebilirsin. Evet. Bak hocam, şimdi sana bir müjde vereyim. Düşündüğün, istediğin İngilizce konuşmayı yapabilmek için bu düzey sana yeter. Şimdi soruyorum. Şu parçadaki düzey zor bir düzey mi sana göre?
Şu anda değil. Sadece şu kalıpları bilmem gerekiyor.
Zamanlara göre cümle formüllerini ne yapman gerekiyor hocam? Hatta tam adını söyleyeyim.
Hmm.
Zamanlara göre isim ve fiil cümle kalıplarını bilmen gerekiyor hocam. Hocam bu formatla kendini istediğin gibi anlatabilirsin. Tabii biz bununla yetinmeyeceğiz.